Sizi tanıyalım.
Ben Yiğitcan Yener, Malatya Akçadağ Ören Mahallesi'ndeyim. İlk 3 gün buraya hiç kimse gelmedi. İlk yardımımızı da ODTÜ'lü öğrencilerden aldık. AFAD gelmedi. Devlette dair bir makamdan, hiçbir merciden bir insan gelmedi buraya. O süreç içinde insanlarımızı kendimiz çıkarttık. Canlılarımızı, ölülerimizi. Yardımlarımızı zaten kendi çadırlarımızı kurduk. Hani çadır olarak da bir şey gelmedi elimize. Bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Kamyonları bile tekerlerini patlatarak gelmişti yani. Yollar kapalıydı. Nasıl geldiler biz anlayamadık bile. İkinci günü buradalardı. Nasıl haber aldılar, nasıl yaptılar bu işi, nasıl organize ettiler. Biz de şaşırıyoruz ama hala daha bir iletişim kuramadık kimseyle. Hani keşke öğrenebilsek nasıl yaptılar bu şeyi. Çok kalabalık geldiler. Yani erzaklarını bile ayrı ayrı dağıttılar. Hani bir grup erzağını dağıttı, bir grup gıda elbisesini, ayakkabısını dağıttı.
Ayakkabı.
Çok güzel bir organizasyon yapmışlardı. Çok yardımcı oldular. Tam bizim 10 kilometre yolumuz kapalı. Diğer şey merkeze 40 kilometre bizim köyümüz.
Ya bu yolda kalanı zaten traktörler çekiyordu.
Normalde 10 kilometre kapalı yolumuz vardı. Onları da açıp yani gelinebilirdi. Ama çok geciktiler. Yani Türkiye'nin her yerinden insanlar geldi. Ama ilk gelen ODTÜ'lü öğrenciler olunca bize farklı bir şey hissettirdi.
Bizim köyün kepçesi 5 gün yatmadı mesela adam.
Konya'dan, Samsun'dan, Tokat'tan, başka nerelerde? Antalya'dan belediyeler de çok yardımcı oldu da hani birkaç gün sonra da olsa gelip elimize her şeyi ulaştırdılar.
Antalya.
Şu anda sadece zaten çadır, işte konteyner süreci başladı. Çünkü çok soğuk. Konteynerlarımız da tamamlanırsa artık biraz daha insanlar kafa olarak, uyku olarak rahatlayabilecekler.